Merhaba çocuklar.
Merhaba çocuklar.
Bugün sizinle Dokun Bir oyunu oynayacağız. Şu anda masamızda göz bandından başka hiçbir şey yok. Çünkü ben birazdan oyun esnasında Arda öğretmeninizin gözünü kapatacağım. Daha sonra oyun odamızın içindeki nesnelerden herhangi birini verip ne olduğunu bilmesini sağlayacağım. Şimdi oyunumuz başlıyor. Evet, şimdi oyun odamızdan bir nesne alayım.
Ananas.
Evet, bildin öğretmenim. Şimdi yeni bir nesne daha getiriyorum.
Araba.
Evet, oyunumuz bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Siz nesne sayısını çoğaltarak farklı farklı şeyleri, farklı farklı nesneleri gözü kapalı kişiye vererek ne olduğunu bilmesini sağlayabilirsiniz. Teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Görüşürüz.